Metal bir kafes ile ya da dış yüzeyi metal ızgaralarla çevrilerek koruma altına alınan bazı nesne ya da yapılar elektrik akımlarına ve elektromanyetik dalgalara karşı yalıtılmış olur. Buna Faraday kafesi denir. Asansör bu tür bir kafestir. Buna göre olaylardan hangileri Faraday kafesi ile açıklanabilir? bir. Metal asansör kabini içinde cep telefonunun çekmemesi olayı bir Faraday kafesi etkisidir. Doğrudur. Çünkü metalle çevrili, ister dairesel olsun, isterse böyle bakın kare şeklinde olsun, İç bölgede elektrik alan sıfırdır. iki. Bir uçağa yıldırım isabet ettiğinde uçaktaki yolcuların elektrik çarpması hissetmemesi. Yine iç bölgede elektrik alan sıfır olduğu için yıldırım düştüğünde elektrik çarpması hissetmemesi de Faraday kafesidir. Aynı olay arabaya düşen yıldırımda da gerçekleşir. üç. Yüksek yapıların tepesine paratoner konularak yıldırım çarpmasına karşı önlem alınması. Bu olay yükün toprağa iletilmesi olayıdır. Yani iletim olayıdır. Bunun Faraday kafesiyle bir alakası yok. Cevap bir iki C seçeneğidir.